Mesih'in yeryüzüne geliş amacı tam olarak bizim günahlarımızı yüklenmek, bizim isyanlarımızı yüklenmek. Daha da açık söylemek gerekirse bizi öldüren şeyi öldürmek, bizi yok eden şeyi, insanlığı Tanrı'nın amacından, Tanrı'nın tasarısından uzaklaştıran şeyi, insanlığı amaçsızlığa sürükleyen şeyi yok etmek için geldi İsa Mesih. İsa Mesih tam olarak, tam olarak günahları ortadan kaldırmak için insanlığa hediye olarak geldi. Cennetten, babanın sevgisinden ayrılıp senin bedelini ve benim bedelimi ödemek için alçaldı ve yeryüzüne geldi. Bu Tanrı'nın harika bir sevgisi. Cennetten onu aşağı indiren şey benim günahımdır. Ve onu ortadan kaldırmak için geldi. Onu yok etmek için geldi.
Amin.
Neye geldiğini biliyordu İsa Mesih. Sonraki ayet. Şimdi yüreğim sıkılıyor, ne diyeyim? Baba, beni bu saatten kurtar mı diyeyim? Ama ben bu saate geldim. Benim bütün planım, bütün tasarım, bütün yaratılışın merkezinde sen varsın. Senin için her şeyi terk edip sana geldim. Tam olarak bu saate geldim. Senin yok eden şeyi yüklenmeye geldim. O zaman düşüneceğiz kardeşler. Şu anda gördüğümüz şey, dünya, içinden geçtiğimiz hayat, Tanrı'nın asla tasarısı değil. Tanrı'nın planında mezarlıklar yok. Tanrı ölümü tasarlamadığı için mezarlık ve mezarlık, mezarlığa götüren düşünceler de yok. Hastaneler gibi vesaire gibi. Dolayısıyla Tanrı'nın planı, Tanrı'nın amacı bizi ebedi hayatta tutmak.